Bilirsin, Instagram'da gördüğün o kadın hiç konuşmuyor ama herkes onu izliyor. Herkes onun gibi olmak istiyor. Peki neden? O sessiz olduğu için her şeyini belli etmekten kaçınmış oluyor. Merhabalar. Bugünün bölümü çok önemli bence. Çünkü Soft Life'ın en güzel tarafını ele alacağız. Sessizlik. Sessizlik de bir ilan diyorlar. Ama bunun ne demek olduğunu çoğu kişi bilmez. Çoğu kişi soft life'ı anlamaya çalışırken şöyle bir hata yapıyor. Bak, ben meditasyon yapıyorum. Bak, ben cilt bakımı yapıyorum. Cilt yap- bakımı yaparken fotoğraf çekiliyorum. Bak, ben yazıyorum. Ben günlük tutuyorum. Ama asıl güç sessizlik. Sessizlik demek ne? Yapıyorsun ama söylemiyorsun. Ayakkabını çıkarıyorsun, müdür oluyorsun, kitap yazıyorsun ama kimsenin haberi olmuyor. Bu da demek oluyor ki senin gözün yalnızca kendi yoluna fokus. Mesela düşün, sabah beşte kalkıyorsun, yoga yapıyorsun, kendin için güzel bir sabah hazırlıyorsun fakat bunu kimseye söylemiyorsun. Kimseye. Sadece sen ve sen. Hisset o zamanı. Nasıl oluyor? Sessizken güzel olmak, sesli güzel olmaktan çok daha etkili. Çünkü bir kere dikkat çekme derdi yok. İnsanlar kendi kendine fark ediyorlar. Yaptığın herhangi bir başarıyı, gelişimi sessizce kutla. Kimseye söyleme. Biliyor musun ne oluyor? Bulunduğun yer huzur doluyor. Sen konuşmuyorsun ama insanlar bu çok güzel şey ne? Bu çok iyi enerji ne diye hissediyorlar. Soft life sadece duyguların sesinden daha fazla. Davranışının sesini telaffuz etmek demek. Yani bir örnek vereyim. Senin de bir arkadaşın var. Hep onu dinliyorsun. Onun için var oluyorsun. Bir gün sen sessiz kalıyorsun, fırsat veriyorsun diğer tarafa, ne oluyor biliyor musun? O seni daha çok takip etmeye başlıyor. Çünkü acaba iyi midir, acaba neler yapıyor diye merak ediyor. Bugün sana bir challenge veriyorum. Üç gün boyunca yaptığın herhangi bir şeyi kimseye söyleme. İster spor, ister kitap, ister güzellik rutini. Sadece sen ve sen. Gözlemle. Bu üç günün sonunda kendini nasıl hissettin? Bana yorum kısmında anlat. Çünkü ben inanıyorum ki sessizlik bizden biraz daha fazla bir şey. Sessizlik gücün senin tarafında olması demek. Sonraki bölümde sana şöyle bir soru soracağım. Kibar olmakla kendini kaybetmek aynı şey mi? Nasıl ikisini birden yapabilirsin? Görüşmek üzere.